Merhaba emekliler, memurlar, işçiler. Nasılsınız? İyi mi zamlar? Memnun musunuz?
Şimdi bakın, şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın, bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim.
Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ankara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Soğuk bir Ankara günü. Tıpkı zamlar açıklandıktan sonra esen soğuk rüzgarlar gibi soğuk bir rüzgar esiyor. Şaka bir yana konumuz ciddi bir konu. Yeni yılla beraber memura, emekliye, işçiye zam oranlarını öğrendik. Asgari ücrete %30, memura ve memur emeklisi maaşına ilk 6 ay için %11.54, SSK ve Bağkur emeklisine ise ilk 6 ay için %15.75 oranında zam uygun görüldü. Zannedersem bu artış oranlarından mutlu olan kimse yoktur. Tek bir örnek vereceğim. Ocak ayı kira artış oranı %58.71 olarak belirlendi. Yani daha zamlı maaşları bile almadan önce ücretli çalışan herkes bir sene öncesine göre çoktan fakirleşmiş durumda. Alım gücümüzü biraz daha kaybettik. Çok komik bir tablo değil mi? Komik derken tabii ki trajikomik. Yoksa bu durumun eğlenceli bir tarafı yok. Neredeyse kimsenin mutlu olmadığı bu kararlara karşı yapılacak bir şey var mı diye kendimize sormayı ve demokratik haklarımızı kullanmayı çoktan unutmuş olsak da yapılacak bir şeyler anayasayı ve kanunları aşmamak kaydıyla var. Bahsettiğim şeyler tabii ki bireysel şeyler değil. Bireysel olursa hiçbir işe yaramayacak haklar. Toplumsal olarak düşündüğümüzde ise aslında ülkenin en güçlü kesimi halkın ta kendisi. Halkın anayasal hak arama özgürlüğüne ön ayak olmak adına sivil toplum kuruluşları var. Ve bu konuda akla gelen ilk sivil toplum kuruluşları ise sendikalar. Asgari ücret zam görüşmelerinde sendikalarda hazır bulunmasına rağmen çıkan zam oranlarının çalışan kesimi mutlu ettiğini hiç gördünüz mü? Çalışan haklarını savunmak ve çalışan lehine sonuçlar doğurmak adına var olan sendikalara da hiç inanç kalmadı mı acaba? İnsanlarda bir şeyin değişmeyeceğine dair umutsuzluğun nedeni bu mu? Neyse, biz konuyu çok fazla siyasileştirmeden insanların sahip olduğu anayasal haklara bir bakalım. Ve aslında çaresiz miyiz yoksa çaresiz misiniz bir anlamaya çalışalım. Bundan sonra bahsedeceğim şeyler benim fikrim olmaktan öte anayasa, Anayasa Mahkemesi ve diğer yüksek mahkeme kararları ışığında olacak. Yani bu konuda en yetkili makamların bize neler anlatmaya çalıştığına bakacağız. Anayasanın toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı başlıklı 34. maddesine göre herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Dolayısıyla toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenlemeden önce hiçbir makamdan izin alma zorunluluğu yok. Anayasanın düşünceyi açıklama ve yayma hakkı başlıklı 26. maddesinde herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir diyerek de insanların düşüncesini özgürce Açıklama hakkına vurgu yapmaktadır. Aynı maddede bu hakkın kısıtlayıcı halleri de sayılmış. Fakat sıkıcı olmaması adına ben bütün bir maddeyi burada okumayacağım. Merak edenler zaten anayasayı açıp belirttiğim ilgili maddeye bakabilir. Tabii ki burada tek tek kararları da saymam mümkün değil ama Anayasa Mahkemesi'nin bu hakları güvence altına alan pek çok da kararı mevcut. Şimdi gelelim en çetrefilli ve en kafa karıştırıcı olan kısma. İş bırakma eylemi. İş bırakma eylemi yasal mı yoksa değil mi noktasında bitmek bilmeyen bir tartışma var. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nu dikkate alacak olursak bu kanun grevin yasak olduğunu hükmediyor. Bununla ilgili tartışmayı yaratan şey ise Yüksek Mahkeme kararları ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları. Örnek vermek gerekirse Anayasa Mahkemesi çeşitli kararlarında iş bırakma eylemine disiplin cezası verilmesini hak ihlali olarak değerlendirmiş ve bu konuda karar kurmuştur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de aynı şekilde ve neredeyse tereddütsüz bir biçimde iş bırakma eylemini yerine getiren kamu personeline karşı uygulanan disiplin cezaları hakkında hak ihlali kararları vermiştir. Tabii ki bu bahsettiğim haklar tek başına kullanılırsa hiçbir sonuç doğurmazken toplu halde kullanımı hak arama noktasında faydalı sonuçlar doğurabilir. Kanunu kitabı biraz anlattığımıza göre sahada yansımasını biraz da ona bakalım. Zam kararları açıklandıktan sonra medya organlarını takip ettiğim kadarıyla muhalefet partilerinin açıklamalarını ve çeşitli emekli eylemlerini gördüm. Ama açıkçası bu gördüğüm eylemler bireysel olmanın çok az ötesine gidebilen, çok küçük kitleler tarafından, çok az insan sayısıyla gerçekleştirilen eylemler. Yani pratikte faydalı olmaktan çok uzak. Peki herkesin şikayetçi olduğu bu durumlara karşı çıkarılan ses neden bu kadar cılız ve etkisiz? Neden herkes olması gerekeni konuşurken çok cesur davranırken pratikte bunu uygulamak söz konusu olduğunda herkes köşesine çekiliyor? Bunun cevabını size bırakıyorum. Şu durumda eğer mümkünse mutlu bir sene geçirmeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.